Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption'da işinize yarayacak 8 ipucundan bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet, ilk ipucumuz silahla farklı açıdan bakmak. Silahınızı böyle tutuyorsunuz. Daha sonra buradan sol yön tuşuna basarak böyle silahınızla açıyı değiştirebilirsiniz. Evet, ikincisi de havaya sıkmak. Bunu bilmeyenler de varmış. Daha ben öğrendim, yeni öğrendim. Bakın. Buradan L2 tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra üst yön tuşuna basıyorsunuz. Böyle artık bir maganda oluyorsunuz. Şimdi de haritayı küçültmek var. Bakın benim sol tarafımda harita, sol aşağımda. Buradan alt yön tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bakın buradan kompas yani pusula şeklini alabiliyor böyle. Küçük yapabiliyorsunuz ya da böyle. Kocaman. Ekranda size yer kalmıyor yani. İstiyorsanız kapatabiliyorsunuz böyle ama ben kompasta kullanmanızı tercih ediyorum. Evet, şimdi doğru avlanma için avınızı silah yerine okla öldürmeniz lazım. Bakın ben onu... Of of of. Uçuyorum ben işte. Evet, doğru avlanma için avlarınızı silah yerine ok ya da kementle yakalayıp daha sonra bıçakla öldürebilirsiniz. Böylece hayvanın derisine zarara gelmeyecektir. Bizim avımız nerede? Lan kaçmış galiba ama böyle yaparak daha kolay derileri hasar almadan avlanabilirsiniz. Online'da da bunu yapmak işinize yarar. Evet, beşincisi de silah bakımı için ekipman çantasını L1 ile açın. Daha sonra buradan R3'e basın. Bakın bu sizin silahınızın performansınızı artıracak. Silahınızı temizlemek çok işe yarayacak bakın. Daha görüntü değişecek. Buradan clean'e basıyorsunuz. Bakın aşağıdaki kırmızılar yok olacak şimdi. Silahınızın şimdi performansı arttı. Görünüşü de harika oldu. Evet, farklı mermileri seçmek istiyorsanız buradan ekipman çarkından sağ ya da sol yön tuşuna basabilirsiniz. Bakın buradan damage'i de arttırdı. Buradan silahınızın damage'i de artıyor. Bakın burada bu özel mermiden bir tane mermi varmış ya da bundan 46 tane varmış. Bundan 23 tane falan. Aynı silah ama sadece damage'i artıyor. Bakın burada patlayıcıymış. Patlayıcı da şey veriyormuş. Bakın. Diğer mermiyle kıyaslayalım. Pek bir şey fark etmeyeceksiniz ama hasarları çok fazla. Diyelim ki böyle karanlıkta kaldınız. Buradan ekipman çarkını açıyorsunuz. Buradan daha sonra R1'e basıp buradan bakın buradan şu buradan ışık seçiyorsunuz ve karanlıkta kalmayacaksınız böyle bu şekilde. Tünelde bile önünüzü görebileceksiniz. Hatta tekliği de böyle kullanabiliyorsunuz. Bakın silahınızı da böyle kullanabiliyorsunuz.
Evet, eğer yollar bitmiyorsa bizim de her zamanki bir çözümümüz var. Buradan dokunmatiğe basıp, şu an size gösteremeyeceğim onu. Dokunmatiğe basılı tutun böyle. Buradan sinematik kameraya geçiyorsunuz. Biraz X'e basınca kendi kendine gidiyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Yani gideceğiniz yeri de işaretleyince kendi kendine gidiyor. Bu şekilde istediğiniz başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Telefona bakabilirsiniz mesela. Online'da saçınızın rengini değiştirme falan da var benim. Videoda gördüğünüz beyaz saçı nasıl yaptığımı da göstereceğim şimdi sizlere. Buradan story modu bitirenler yapıyordu zaten bunu. Buradan berbere geliyorsunuz. Buradan berber. Buradan saçınızın rengini falan da değiştirebiliyorsunuz. Bakın buradan color'a geliyorsunuz. Color'dan oyunun size belirttiği renkleri seçebilirsiniz. Mesela bu saç rengi falan. Aynadan da bakabiliyorsunuz şöyle. Ya da istiyorsanız buradan dişinizi de yapabiliyorsunuz. Neyse ben dişimi göstermeyeyim. Oyunda çok kötü bir dişimiz var. Adamımızın dişi yok gibi bir şey. Ben hiç karakter ayarlayamadım oyunun başında. Bu kadar, bu kadardı. Şimdi diğer önerimize geçelim. Evet, yakaladığınız hayvanları buradan satabilirsiniz. Kasapta satabilirsiniz. Bakın buradan. Sell yapıp güzel para alabilirsiniz. Bakın buradan hepsini sell yapıyorsunuz. Bakın yaklaşık 20 dolar aldık. Elimdeki kullanmadığım hayvanları satarak. Video başında 8 ipucu dedim ama yaklaşık 10 tane falan oldu. Şimdi diğerlerini de göstereceğim sizlere. Eğer online'da bunu yapacaksanız mesela oyunun size hediyeleri oluyor. Oyunun başında sol üstte oyuna girdiğiniz zaman post office ya da kampınıza gidin diyorsa buradan mesela ben yakında post office'im var. Buradan Rockstar'ın size gönderdiği hediyeleri alabilirsiniz. Of, camı kırdık be. Bakın içeriden giriyorsunuz post office'e. Burada görev yapıyorsunuz ama bu değil. Siz arka tarafa gidiyorsunuz. Bakın buradan collect delivery izliyorsun. Bakın burada oyun bize bir şeyler göndermiş. Oo, Treasure Map göndermiş. Çok iyi. Treasure Map'ten de paranızı alabilirsiniz. Bakın buradan teker teker uğraşmayın. Collect all deyin hepsine. Evet, hepsi geldi şimdi teker teker. Şimdi diğer önerimize geçelim. Evet, eğer buradan Valentine'a falan gitmeye üşeniyorsanız size şimdi göstereyim.
Buradan Fast Travel'a geliyorsunuz. Fast Travel'dan üçgene basılı tutuyorsunuz. İstediğiniz şehre gidebiliyorsunuz buradan birazcık para ödeyerek. Hazırsanız diğer önemli ipucumuza geçelim. Şu an ben Saint Denis'deyim. Oyunun yapımcılarının New York diye bahsettiği kent burası. Bilmeyenlere söylüyorum bu arada bu videoyu. Yani yarısını falan bilmeyenlere söylüyorum. Yani bilenler eleştirmesin beni lütfen. Buradan Tailor var. Buradan kıyafetlerinizi alabilirsiniz. Buradan berber, demin Valentine'da göstermiştim sizlere. Buradan fotoğraf çektirebilirsiniz. İstiyorsanız işinize yarar belki. Buradan ha bir de bundan Anthony Foreman falan, buradan tek kişilik görevler yapabilirsiniz. Benim dediğim eski videolarımı izleyen olmuşsa oradan paranızı alabilirsiniz. Ya da buradan derinizi kaybettiniz, avladığınız hayvanın, bu Fence denen amcaya gidiyor hepsi. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla Red Dead Redemption videosu istiyorsanız aşağıdan kanala abone olabilirsiniz.